Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gönül coğrafyamızın İran, Horasan, Türkistan ve Maveraünnehir bölgelerinden bahsedeceğiz. Kitabımızda İran ve Horasan'ı ayrı iki başlık olarak almışlar. Biz bunları bir başlıkta ele alacağız. İslam medeniyetinin oluşmaya başladığı dönemde bölgedeki en güçlü devletlerden biri Sasani İmparatorluğu'ydu arkadaşlar. Sasani İmparatorluğu'nun hakimiyetinde olan İran ve Horasan Hazreti Ömer'in halifeliği sırasında fethedilip İslam topraklarına katılmış ve İslam medeniyetinin önemli havzalarından biri olmuştur. Eski ve zengin bir kültüre sahip olan İran'ın İslam medeniyetinin oluşumunda ve gelişiminde önemli bir yeri vardır. Vezirlik ve posta teşkilatı gibi kurumları aynen ya da az bir değişiklikle devralınmış ya da İbn Mukaffa gibi tercümanlar sayesinde yine Farsça eserler Arapçaya çevrilmiş ya da İran asıllı alim, şair ve edebiyatçılar Arapça eserleri yazmış ve özellikle de Selçuklu döneminde pek çok medrese, cami ve kütüphane yaptırılmış ve İslam dünyasında İslam dünyasında astronomi ilminin gelişimine katkı sağlayan rasathaneler kurulmuş. Bunlardan önemlilerinden bir tanesi İsfahan Rasathanesi ve Azerbaycan bölgesindeki Melaga Rasathanesi. Fotoğrafta alt tarafta olan Melaga Rasathanesi arkadaşlar. Ve böylelikle İran'ın başta İsfahan olmak üzere Rey, Kazvin, Hamedan gibi şehirleri ilim ve kültür merkezleri haline gelmiştir. İran'ın batısında yer alan Azerbaycan bölgesinin Tebriz, Merağa, Erdebil ve Zencan gibi şehirleri de bu coğrafyanın önemli ilim ve kültür yuvaları olmuştur arkadaşlar. İlhanlı, Karakoyunlu, Akkoyunlu ve Safevi devletlerine başkentlik yapmış olan Tebriz şehri 14. ve 15. yüzyıllarda Doğu ve Batı kültürlerinin buluştuğu önemli bir ilim ve kültür merkezi olmuştur. Tebriz deyince peki aklımıza kim geliyor arkadaşlar? Hazreti Mevlana geliyor, öyle değil mi? Hani onun hocası ve şeyhi olan Şems-i Tebrizi var ya, işte o. Yani Mevlana'yı Mevlana yapan, gönül dünyasında büyük değişikliklere sebep olan kişi Şems-i Tebrizi, Tebrizli işte.
Orta Çağ'da İran'ın doğusundan Ceyhun Nehri'ne kadar uzanan Nişabur, Merv, Belh, Herat gibi önemli şehirleri kapsayan bölgeye güneşin doğduğu yer anlamına gelen Horasan denilmekteydi. Günümüzde ise Türkmenistan sınırları içinde bulunuyor Merv ve Merv'de pek çok alim, edebiyatçı ve sanatkar yetişmiştir. Selçuklu burada pek çok medrese ve kütüphaneler yaptırmıştır. Herat şehri ise arkadaşlar bugün Afganistan sınırları içerisinde ve Nişabur ise İran sınırları içerisinde bulunuyor. Bu şehirlerin yanı sıra Belh, Tus, Tirmizi gibi şehirler de İslami ilimlerin tarihinde önemli yerlere sahiptir. Zira önemli alimler yetişmiş ve İslam ilimlerine büyük katkılarda bulunmuşlardır. Kıraat ve tefsir faaliyetlerinde Dahak bin Muzahim gibi, tasavvuf alanında Haccac el-Kuşeyri gibi, hadiste İsa et-Tirmizi gibi ilmin öncüleri arkadaşlar buralarda yetişmiştir. Ayrıca Fudayl bin İyaz, İbrahim bin Ethem ve Mevlana Celaleddin Rumi gibi büyük sufiler de bu bölgelerde kendilerine has tasavvuf anlayışlarıyla öne çıkmış ve yoğun faaliyetlerde bulunmuşlardır. Daha sonrasında bu bölgelerden ayrılıp Anadolu'ya ve Balkanlara gitmişlerdir ve buralara dervişler göndermişlerdir. Ve buralara gönderilen dervişler sayesinde İslam dini geniş bir coğrafyaya yayılma imkanı bulmuştur. Örneğin Mevlana Hazretleri arkadaşlar biliyorsunuz Belh'de doğmuş, yani Türkistan'da doğmuş ama sonradan Anadolu'ya, Konya'ya geliyor ve burada meşhur Mesnevisini yazıyor. Hocası Şems-i Tebrizi'nin de katkılarıyla tabii ki de. Anlayacağınız arkadaşlar, İslamiyet Anadolu'ya ve Balkanlara savaşlardan önce, yani gönderilen dervişlerin insanların kalplerini fethetmesiyle aslında halk arasında yayılmış. Daha sonrasında ise fetih için ordular geldiğinde işte düzenlerinin veya devletlerinden memnun olmadıkları için İslam'a girsinler veya girmesinler hiç önemli değil. Gönüllü olarak adaletli olan Müslüman idarecilerden onları yani bulundukları şehri fethetmelerini ve onların hükmü altına girmek istediklerini belirtmişlerdir arkadaşlar.
Bu da arkadaşlar neyi gösteriyor? Müslümanlar toprak elde ettiklerinde diğer devletler gibi ele geçirdikleri ülke ve halkları sömürmediği ve onlara zulmetmedikleri için İslam'a zorlamadıkları, aksine kendi dinlerini özgürce yaşamalarına hak tanıdıkları için işgal veya istila demiyoruz değil mi biz? Ne diyoruz? Açmak anlamına gelen fetihten bahsediyoruz. Neden peki? Çünkü işgalde arkadaşlar kendi çıkarları doğrultusunda egemenlik sahasını genişletmek söz konusu. Yani insanlar bu yüzden toprakları elde ediyorlar. Kendi alanlarını genişletmek için egemen alanlarını ve kendi çıkarları doğrultusunda. Oysa ki fetihte halkın gönlünü kazanmak, mazlumun zalimin elinden kurtarmak ve adaleti tahsis etmek söz konusu ve böylelikle de tabii ki de Allah'ın dinini yüceltmek amaçlanıyor arkadaşlar. Fetihten asıl amaçlanan bu. Allah'ın rızası ve onun dinini yayabilmek. En önemli farklardan bir tanesi de arkadaşlar, fetihler genelde davet üzere yapılır. Yani az önce de dediğim gibi halk yani oranın Müslümanlar tarafından ele geçirilmesi ve yönetilmesini istiyor ve Müslümanları bu yüzden davet ediyor oraya. Biraz konudan şaştım ama bu çok önemli bir nokta arkadaşlar. Ve genelde doğru anlaşılmadığı için kafa karışıklığına neden olabiliyor. O yüzden bu konuya açıklık getirmek istedim. Yani Müslümanlar sadece daha fazla toprak elde etmek için savaşlara katılmamışlar arkadaşlar. Genelde istek üzerine ve oradaki idarenin zulmünden dolayı fethetmişler. Ve tabii ki de bunu yaparken de aynı zamanda da İslam'ın yayılmasını da ummuşlardır. Arkadaşlar çok yer isimleri söyledik. Kafalar karışmıştır. Bakalım bir nerelerden bahsetmişiz. Bakın İslamiyet bir dakika. Arkadaşlar İslamiyet Arap Yarımadası'ndan dağılmaya, Mekke ve Medine'den Arap Yarımadası'na, daha sonrasında oradan Ürdün, Filistin, Lübnan, Suriye yani kısacası Şam ve Bağdat yani Irak'a yayılmış ve şimdi de geldik İran'a. İran ve Horasan'a geldik. Arkadaşlar Horasan'dan bahsederken nereyi kastediyoruz?
Bakın. Burası Hazar Denizi. Yani şurası olmuş oluyor Hazar Denizi. Ve Horasan neredeymiş? Bakın Nişabur, Merv, Bel demiştik değil mi? Yani Tirmizi şöyle şurası Horasan olmuş oluyor. Dolayısıyla bugünkü ne dedik? İran, Afganistan, Türkmenistan, hatta Tacikistan'a da şey yapıyor bildiğim kadarıyla, Tacikistan'da dahil. Ama şöyle aşağı yukarı şurası Horasan olmuş oluyor arkadaşlar. Nişabur aşağı yukarı buralarda herhalde, Herat burada zaten gösteriyor. Buralardan bahsettik arkadaşlar. Tebriz'den bahsetmiştik ya, Şems-i Tebriz'den. Bakın Türkiye sınırına ne kadar yakın. Veya Esfahan Rasathanesi'nden bahsetmiştik. İran'ın ortasında, merkezinde direkt. Buralardan bahsettik. Düşüneyim, başka bir şey demiş miydik? Evet. Horasan'dan bahsederken ne demiştik? İran'ın doğusundan Ceyhun Nehri'ne kadar demiştik. Bakın arkadaşlar, İran'ın doğusu, çünkü Nişabur İran'a aitti. Dolayısıyla buradan nereye kadar? Ceyhun. Bakın Ceyhun burada. Ceyhun'un ne kadar Horasan, yani şöyle doğru göstermişim. Gelelim Türkistan ve Maveraünnehir bölgesine. Arkadaşlar, Türk yurdu anlamına gelen Türkistan, Batı ve Doğu Türkistan olarak ikiye ayrılır. Batı Türkistan dediğimizde günümüzdeki Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan'ı anlıyoruz. Ve Doğu Türkistan dediğimizde ise çoğunluğunu günümüzde Uygur ve Kazak Türkleri ile diğer Türk nüfusunun oluşturduğu Çin Halk Cumhuriyeti egemenliğindeki Sincan Uygur Özerk bölgesini anlıyoruz. Bugün Batı Türkistan sınırları içerisinde olan ve Arapçada nehrin öbür yakası anlamına gelen Maveraünnehir ise Orta Çağ'da Seyhun ve Ceyhun nehirleri arasında kalan bölgeye deniyordu. Hani demin gösterdiğimiz, şöyle geri gideyim göstereyim. Bakın arkadaşlar, şurası. Ceyhun ve Seyhun. Şu ikisi arasında da Maveraünnehir bölgesi deniliyormuş.
Türkistan ve Maveraünnehir bölgesinde önemli şehirler arasında arkadaşlar Semerkant, Taşkent, Buhara gibi Batı Türkistan şehirleri ve Doğu Türkistan şehri olan Kaşgar'ı sayabiliriz. Arkadaşlar bakın, bunlar Batı Türkistan dediğimiz ülkeler. Şu an Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, Kazakistan ve burada da Doğu Türkistan. Bakın Çin bu. Doğu Türkistan'da şu bölüm arkadaşlar. Sincar, Uygur Özel bölgesi dediğimiz yer. Burada da Kaşgar. Burada bakın Doğu Türkistan'ın önemli şehirlerinden biri Kaşgar demiştik. Daha sonra bu şehirle ilgili bir şeyler anlatacağım. Burada da arkadaşlar Buhara ve Semerkant bakın. Bunlar da neydi? Maveraünnehir bölgesiydi. Çünkü şurada Ceyhun ve Seyhun nehirleri vardı. Dolayısıyla şöyle şurası Maveraünnehir diyebiliriz. Buhara ve Semerkant da burada. Gösterdim zaten. Maveraünnehir burada. Arkadaşlar Türkistan Hazreti Ömer ve Hazreti Osman dönemlerinde İslam ile tanışmış olsa da Türk yurdu olan Türkistan'da ilk kurulan Müslüman Türk devleti Karahanlılardır. Bölgenin Müslümanlaşması ve Müslümanlaşmasıyla birlikte pek çok cami, medrese, saray ve kaleler inşa edilmiş. İslam medeniyetinin sanat ve estetik anlayışını yansıtan önemli bir havza oluşmuştur. Bunlardan Mir Arap Medresesi, Buhara Kalesi ve Şah-ı Nakşibend Dergahı ve Türbesi, Buhara şehrinin günümüzde de bütün ihtişamıyla İslam medeniyetinin izlerini yansıtmaktadır. Bakın arkadaşlar, burası Mir Arap Medresesi. Sonra burası kale, Buhara Kalesi ve Şah-ı Nakşibend Dergahı ve Türbesi arkadaşlar. Fark ediyorsanız bunlar günümüz Özbekistan'da. Özbekistan'da çok fazla mavi çini kullanılmış mimari eserlerde.
Arkadaşlar Buhara'da bir medresede, Buhara'da bu medreselerde eğitim görüp yetişen Piri Türkistan olarak adlandırılan ilk Türk tarikatının kurucusu ve Divan-ı Hikmet yazarı olan Hoca Ahmet Yesevi ile Bahrettin Nakşibend gibi Sufi alimler sayesinde İslamiyet bölgeye kısa sürede yayılmıştır. Bahrettin Nakşibend dediğimizde deminki fotoğrafta dergahı ve türbesi olan şahsiyet. Bunlar sayesinde yani Sufiler sayesinde İslamiyet çok daha çabuk yayılmış bölgeye. Bu zatlar dışında çok önemli alimler daha bu topraklarda yetişmiş arkadaşlar. Bunların arasında ünlü hadis alimi İmam Buhari, adından da anlayacağınız üzere Buharalı, Fahrettin Razi, İtikatta mezhep imamı İmam Maturidi, İbn Sina ve Farabi gibi meşhur alimler, Semerkant'ta kurduğu rasathane ile uzay bilimlerinde öncü şehirlerden olmasını sağlayan Uluğ Bey ve yine astronomi ile ilgili yaptığı çalışmalarıyla bilinen Ali Kuşçu ve çok çok daha fazlası arkadaşlar. Bu bölge alimler yatağı diyebiliriz gerçekten. Özellikle de Buhara ve Semerkant'ta en büyük ilim ve kültür merkezleri olmuştur Semerkant. Ve bunlar ilim ve kültür merkezlerinden olmuşlardır. Doğu Türkistan'da ise Karahanlılara başkentlik yapan Kaşgar demiştim ya demin geri geleceğiz diye. Bu siyasi ve ticari önemi dışında ilmi ve kültürel önemi de fazlasıylaydı arkadaşlar Kaşgar'ın. Türk edebiyatındaki ilk İslami eser olma özelliği taşıyan Kutadgu Bilgi yazarı Yusuf Has Hacip ve Divan-ı Lügat-ı Türki'nin yazarı Kaşgarlı Mahmud ise bu yörenin alimleridir. Yani bunlar Doğu Türkistan'ın alimleri. Daha öncekiler hep Batı Türkistan yani Maveraünnehir bölgesindendi. Bunlar da Doğu Türkistan'da yetişen alimler arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar günümüzde işgal altında olduğu için Doğu Türkistan bırakın ilim öğrenmek veya ilim üretmek, özgürce dinini dahi yaşayamıyorlar. Çin zulmüne maruz kalıyorlar. Biliyorsunuz kamplarda topluyorlar Müslümanları ve onları ateistleştirmeye çalışıyorlar. Evlere yerleştirilen Çin görevlilerle Müslüman ailelerin namus anlayışlarını tamamıyla yok etmeye ve onların onurlarını kırmaya uğraşıyorlar.
Duymuşsunuzdur, Ramazanlarda zorla yedirmeye çalışıyorlar. Yani oruç tutmalarını engellemeye çalışıyorlar. Namaz, tesettür bunlar yasak. Arkadaşlar bu zulüm dünyanın hiçbir yerindeki başka herhangi bir zulümle kıyaslanmayacak kadar kötü. Ama buna rağmen maalesef en çok göz ardı edilen, belki bir iki üzüldükten sonra unutulan zulümlerin arasında. Her birimiz elimizden ne geliyorsa onu yapmalıyız halbuki. Ne yapabiliriz ki biz? Yani en kötü ihtimalle mesela boykot etmeliyiz. Onların ürünlerini almamalıyız. En azından biliyorsak oradan olduğunu o zaman almamalıyız. Ben etsem ne olacak? Herkes alıyor, sanki bir benim almamla mı bitiyor demeyin. Karıncanın ateşe su taşımasındaki gibi en azından safımız belli olsun. En azından ahirette kendimizi savunabileceğimiz bir gerekçemiz olsun arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz dünyada zulüm gören hayvan, insan, Müslim veya gayrimüslim hiç fark etmez. Kim zulüm görüyorsa bütün insanlık bundan sorumlu ve ahirette bunun hesabını verecek, vermek zorundayız. Allah-u Teala bizi hesaba çekecek. Dolayısıyla bizler de kendimizi düze çıkarabilecek veya en azından savunabilecek bir şeyler bulmamız lazım. Orada da Peygamber Efendimiz ne buyuruyor hadis-i şerifinde? Bir kötü bir şey olduğunda elinle, olmadı dilinle, en kötü ihtimalle de kalbinle buğz et diyor. Yani ya elinle değiştir ya dilinle değiştir. En kötü ihtimalle de kalbinle buğz et. Yani kına. Yani evet, kınamayı belki yapıyoruz ama bence biz kınamanın ötesinde de bir şeyler yapabiliriz. Mesela işte ürünleri boykot etmek fiili bir şeydir aslında. Dolayısıyla en iyisi, en hayırlısı bu karşı çıkmanın en güzel yöntemi olmuş oluyor arkadaşlar. Bir düşünün bunu derim ve bizim için ne daha önemli onu birazcık bir idrak etmemiz lazım. Yani bazı şeyleri daha uyguna almamız mı yoksa Müslüman kardeşlerimize karşı sorumluluklarımız mı veya insan oluşumuz mu? Müslüman da olmamız gerekmiyor, insan olmamız yeterli. Bu sorumluluğu yerine getirmek için. Haftaya arkadaşlar Anadolu ve Balkanlarla devam edeceğiz. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.